Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda iş yerimize alarm sistemi taktırdık. Bu işlem nasıl gerçekleşiyor, alarm sistemi ne şekilde çalışıyor bunu göreceğiz. Şimdi Teknim alarm sistemi görevli arkadaşa mikrofonu uzatalım ve sistem ne şekilde çalışıyor bunu bize kısaca bir anlatsın.
Merhabalar. Bugünkü videomuzda Teknim alarm sistemi kurulumunu anlatacağız. Şu an sistemi kurduk. Şöyle gösteriyorum. Panelimiz, pır dedektörümüz. Bunlar harekete duyarlı pır dedektörleri. Sistemimizi kurduktan sonra şifremizi belirliyoruz. Şifreye girdikten on beş saniye sonra iş yerimizi tek, terk ediyoruz. Olası bir hırsızlık durumunda, izinsiz giriş durumunda sistem otomatik devreye giriyor. Daha sonra dış sirenimiz var. Dış sirenimize de komple desibel yüksek ve rahatsız edici derecede ses çıkartıyor. Sistem otomatik olarak cep telefonunuzu onaylarsanız polisi arıyor, yüz elli beşi arıyor. Evlere, iş yerlerine genel ağırlıklı kurduğumuz sistemdir. Şu an testini yapacağım. Kurulumunu yapacağız. Şu an sistemi kurdum. Buyurun dışarı çıkalım. Dış sirenimiz gördüğünüz gibi yanıp sönmekte oluyor ışıkları. Gece karanlığında olası bir art niyetli insanlara burada alarm varmış tarzı bir görüntü. Yani buraya gelme diyoruz hırsızlara. Şu an alarmımız devreye girdi. Ben içeriye giriyorum. İzinsiz giriş yapıyorum. Alarm şu an beni gördü. Ben eğer şifreye girersem alarm iptal oluyor. Ama şifreyi bilmiyorum. Hırsızım. Şu an şifreyi bilmediğim için sistem otomatik olarak devreye girecek. Ve bu şekilde rahatsız edici bir ses otomatik olarak telefonda sizi arıyor. Onaylarsanız polisi arıyor. Dediğim gibi evlere, iş yerlerine bu zamanda çok çok gerekli bir şey. Ve yapıldığı zaman çok mükemmel şekilde kafanız rahat olur. Şimdi tekrardan giriyorum.
Bu şekilde kurulumumuz tamamlanmış bulunuyor. Aynı şekilde diğer tarafımızda bir adet daha pırımız mevcut. Bu pırımız ön tarafa bakıyor, diğer pırımız arka tarafa bakıyor. Şu an bu iş yerine iş yeri sahibi haricinde hiç kimse izinsiz giriş yapamaz. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, siz de izlediğiniz üzere alarm sistemi bu şekilde çalışıyor. Ben yaklaşık bir hafta on gündür kullanıyorum. Sistemden de gayet memnunum. Yine bu alarm sistemini kullanmak isteyen, taktırmak isteyen kişiler olursa videonun yorum kısmına yazarlarsa yardımcı olurum. yüzde onluk bir indirimle de, e, bu sistemi kendileri kullanabilirler. Bilginiz olsun. Bugünkü videomuzda da iş yerimize taktırmış olduğumuz alarm sisteminden bahsettik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.